Oynuyor ya.
Piston indi.
Ne oluyor lan?
Yavaş yavaş.
Çıksana.
Kayıt yapıyor.
Hı hı.
Hayır, hazır mıyız? Dur dur bekle bir saniye.
Sakin olun, tamam mı?
O da hemen atıyor.
Herkes sakin, rahat. Birbirinin üstüne çıkmadan.
Şöyle döneceksin, tamam mı? Hadi. üç, iki, bir.
Ben geleyim mi oraya? Oraya ben geçeyim.
Ya çok güzeldi ama ya.
Abi bir türlü yapamadık diye koyacağım
Ya.
Baş, başörtüsünü ver,
bunu.
Ama bakışı.
ben geçeyim oraya bak.
Ben ona bakmasam olur mu?
Şey,
Bakınca gülüyorum çünkü.
Hayır canım, bak bakacağız öyle iş mi olur?
ama ba- bakışman lazım.
Tamam.
O bakış.
Başörtüsünü ver, geçeyim ben.
Tamam.
Bak bu. Hadi. üç, iki, bir.
Tamam ya, lanet gelsin.
Eray'a bağlar mısın? Allah aşkına Eray'a bağla.
Abi ben gülerim, cam bağlasın bence.
Gel,
Geç abi, ben
Geçeyim.
gel, gel.
gelim oraya.
O gözlüğü
Cam fena.
Cem gel,
de bana ver.
Gel gel.
Cem gel, gel, gel Cem.
Abi cam fena. Aç şurayı. Ben herifin tipine gülüyorum zaten ya.
Ya bana bakınca kopuyorum ben.
Gel.
Gel, Cem'im benim. Atla.
Ha, onu bir yapalım.
Hadi atla.
<laughs> Gözlükler de kalsın mı?
Yo yo, göz kalmasın. Göz göze geleceğiz.
Ver.
Gözlüğü bana. Şunu güzelce bağlayalım.
Ha?
Gel.
Ha?
Ben gülmüyorum ki, adamlar gülüyor.
Bu sefer ben gülebilirim amacım ha.
Abla şunu bir doğru düzgün.
<laughs> Ya bak.
Bunu yaparsak güzel olacak. Şimdi ben ne diyordum bir saniye?
Sen hiçbir şey
Hiçbir şey demiyorum.
Sen hiçbir şey demiyorsun.
demiyorsun.
Dönüyorum.
Hı.
Sen de dönüyorsun. Göz göze bakıyoruz. Ben dönüyorum. Piston aşağı diyorum.
Hı.
Yapıyorum. Sonra yardırıyorsunuz.
Tamam, ben yani o, sana bak.
Ertan kapıya atıldıktan sonra yardırıyoruz, tamam mı?
Tabii açtıktan sonra yardırıyorsunuz.
Hani burada debeleşin ama çıkmama, çıkmıyoruz. Yavaş yavaş debeleşe debeleşe çıkıyoruz, tamam mı?
Makine dikkat et abi. <laughs>
Yok makineden.
Eray.
Hı.
Biraz şuradaki ışığı kesin. Şu taraftan bir ışık.
Gel gel gel. Heh. Tamam, tam orada dur.
Heh, iyi.
Tamam.
Ah, yan aç. <laughs> Direkt hareket bu.
Hazır.
Ee, Cem biraz öne doğru gel. Heh, iyice yüzün çıksın.
Gözüküyor muyum ben?
Tamam. Az görünüyorsun.
Biz az görünüyoruz.
Hazır mıyız?
Hı hı.
Bak ya abi. <laughs> Bir şey var mı? üç, iki, bir. Dönsene abi.
Sana bakan pert.
Ama bir iki defa olacak bu gülme olayı. İlla ki olacak.
Sana bakan
Hadi abi hadi.
Tamam, devam et.
pert.
Hadi hızlı bir şekilde hemen yeniden.
Aynen.
iki, bir.
<laughs> Bu adam gülüyor ya. Ben gayet ciddi.
Abi ama Cem bak ya.
Hadi son deneme.
Sen çok çirkinsin oğlum ya.
Son. Çok çirkin abi.
Ya tamam işte ya. Olursa güzel olacak yani. Hadi.
Hadi. üç, iki,